BirDeBendenDinle başlıyor. Şunu hiç dedin mi? Ya bu bana göre değil ya. Yani ya da yani niye böyle bir şey yaptım ki dediğin zamanlar oldu mu iletişime girdikten sonra?
Şimdi şunu söyleyeceğim dürüstçe. <laughs> Birincisi çok severek iletişim okudum ben üniversitede. Ya orada azıcık şunu paylaşmak istiyorum. Hani ne şanslıyım ki ebeveynlerim beni herhangi bir yöne doğru zorlamadılar. Yani burada kendi seçimlerimi yapabildim. Benim Avusturya Lisesi'nde okudum. Pek çok yaşıtım, pek çok arkadaşım üniversite sınavına hazırlanırken o dönemde ben çok hızlı konuşurdum. Hızlı konuşmanın aslında kendime güvensizlikten geldiğini sonraları keşfettim ama o dönem daha bunun teknik bir şey olduğunu zannediyordum. Ben arkadaşlarım üniversite kursuna giderken diksiyon kursuna gittim. <laughs> Gerçekten. Ve konuşmamı parladım.
Öyle mi?
Evet. Sonra da kendi istediğim bölümde okudum. Yani işte üniversite sınavına hazırlanmadığım için Avusturya'daki sistem neredeyse tüm bölümlere açık kapı sunuyor. Yani böyle birkaç mimarlık gibi, grafik, güzel sanatlar gibi özel bölümün dışında her bölümde okuyabiliyor öğrenci. Ben o Viyana'nın üniversiteler listesinden kendime bölümlere bakarak dedim ki ben ya iletişim okuyacağım ya psikoloji okuyacağım. Psikolojiden korktum. Neden korktum? Çünkü diyorlar ki Freud'un memleketi, Almancası çok ağır. Yani ben 8 sene Almanca öğrenmiştim ama çok zorlanacağımdan korktum psikoloji okurken. Aslında çok da korkulacak bir şey yokmuş. İletişim okudum ama psikolojiden de bir dolu ders aldım sevdiğim için. Yani bir tür böyle yan dal gibi okumuş oldum psikolojide. Ve iletişimi hep çok sevdim. Hiçbir zaman ah keşke demedim.
Hı hı.
Keşke psikoloji de okusaydım dedim ama yani hep merak ettiğim, ilgilendiğim alan olduğu için İnsanİlişkileri.
Hı hı.
Bu oldu ama Türkiye'ye döndükten sonra 11 yıl iletişim danışmanı olarak aynı PR ajansında çalıştım. Orayı çok sevdim. Yöneticilerime hep çok saygı duydum. Çok keyif aldım orada çalışmaktan. Ama şunu fark ettim. Yaptığım işin içinde hep birlikte çalıştığım müşterilerin yaptıklarını parlatmaya odaklanan bir nitelik var. Değil mi? Hani PR böyle bir şey. İletişim danışmanlığı böyle bir şey.
Hı hı.
Ve aslında ben olan şeyi olduğu gibi göstermeyi daha çok seviyorum. Yani burası yani bir şeyi olduğundan daha allayıp pullayarak göstermenin böyle içimde hep bir parça değerlerin örtüşmeyen bir tarafını fark ettim. Ve aynı zamanda bu işin doğası buydu. Ona uyum da sağladım. Ama ne bileyim mesela saçımı da boyamıyorum. Çok makyaj yapan bir insan da değilim. Hani o olduğu gibi olma halini tam yaşayabildiğim bir şeyin içindeyim şu anda. Şu yaptığım işin içinde. O zaman o parça biraz böyle eksik kalıyordu. Şunu seviyordum en çok, onu söyleyeyim. Müşterilerimizin sosyal sorumluluk projelerini hazırlamayı, onların iletişimini yürütmeyi, yani hayata katkı sunan, bir şeyleri iyileştirmeye, desteklemeye çalışan projelerin içinde çok büyük keyifle parlata parlata çalışıyordum. Yani orada gerçekten çok huzurlu ve canlı çalışıyordum.
Onları hep başarılarıyla tanıdık. Hikayelerini şimdi bir de kendi ağızlarından dinleyelim. BirDeBendenDinle başlıyor.